Take him off.
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up In my thoughts, obsession.
Take him off, please.
I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Çok gergin bir yerdeyiz. Yani Reef K9'un çiftliğine geldik yine. Yanımızda Aziz'i biliyorsunuz zaten.
Kötü adam.
Kötü adam. <laughs> Bir de nereden gelmişti abimiz?
İngiltere'den.
İngiltere'den Max 2'yi sahiplenmiş.
Max 2'yi aldı, Max 2.
Evet.
Max 2.
Abi hoş geldin. Welcome.
Thanks a lot. I appreciate it. It's been a pleasure to be with Reef K9.
Osman abi diye hitap ediyoruz değil mi? İsmi Osman'dı.
Evet abi.
Kendisi arkadaşlar Max 2'yi kaç sene önce almıştı abi?
You bought Max 2 before 3 years?
Yeah.
2,5 yıl önce.
2,5 yıl.
Max 2 bu arada patrol köpeği. Devriye atan köpek.
Şaka yapıyorsun.
Tabii ki de orada devletin köpeği.
Ya bu da senin için gurur verici değil mi?
Abi her zaman. Evet.
Peki mesela çok merak ettiğim bir olay var. Sen yetiştirdin burada.
Evet.
Tekrar geldiğinde seni hatırlama ihtimali var mı?
Var.
Peki orada görev yaptığı kişiler sana komut verdin çalışır mı?
Çalışır.
Sana da gider yani.
Şu an çalışır.
Şu an çalışır. Unuttuğu için değil, değil mi? Oraya daha sadık olduğu için.
Unuttuğu için değil. Ya sonuçta o görevini yerine getirecek. Ki büyük ihtimal komut verdikleri zaman beni böyle önüne çıkarmazlar abi. Gergin bir ortamda yüzü kapalı bir şekilde önüne atarlar.
Evet.
Isırır yani.
Bu arada arkadaşlar Aziz gazi oldu. Şöyle bir gösterelim.
Ro yeni yeni yıldızımız abi.
<laughs> Burada bir manyak var. Az önce saçımı yeni ektirmiştim ama şişti arkadaşlar. Bak şurası bayağı bir şişti. Yani böyle bir psikopat köpek hani hayatımda görmedim abi bak. Malinois besliyorum ama şunu ver üstüne bir de para öde bana, almam yani.
Normalde ben de almam abi. <laughs> Ama şu an İngiltere ringi var abi.
<laughs> Evet.
3 aşamadan başlıyor. Bronze, silver, gold diye. Şu an bunu en üst seviyeye gold'a hazırlıyoruz abi.
Şaka yapıyorsun.
Tabii ki de.
Yani o esnadaki görüntüler dahi yayınlanması yasak olan bir.
Gold'da yasak ama bronz ve silver'ı yayınlayacağız.
Yani düşünün arkadaşlar, bu köpek öyle bir parkura, öyle bir yarışmaya çıkacak ki dünya çapında değil mi?
Tabii dünya şampiyonası.
Sayılı insanların katıldığı, sayılı köpeklerin katıldığı.
Öyle.
Ya çok tehlikeli, çok böyle seni de temsil ederken çok riske gireceğin bir şey aslında.
Öyle zaten abi. Yani şöyle anlatayım. İlk aşaması yüzüne alev fışkırıyorlar. Şu alev tabancaları var ya, onun arasından aşıp helikopterin uçtuğu bir yerde dekoyu etkisiz hale getirmesi lazım.
Evet.
İlk aşama bu. Diğerleri doğru olmaz.
Bu köpeği arkadaşlar yani birazdan göstereceğim. Saldırı da yaptırabiliriz değil mi abi?
Yaparız.
Yapalım. Yani çok başka bir şey. Ben normalde Doberman çekmeye <laughs> gelmiştim ama.
Abi Doberman'ı başka bir videoda çekelim.
Başka videoyu yapalım. Hava kararmadan bir başlayalım abi ona ufaktan.
Isırmaya mı?
Yapalım bir şeyler ya.
Tamam.
Hep bu gaziyi seçiyoruz, bu garibanı seçiyoruz.
دخلها. Hayır hayır, dişiyi içeriye alsın da
Hamudi. He, tamam.
Tamam. Şey yapalım.
İbrahim abiden başlayabilir miyiz? Veya kimden?
Olur.
Osman abi mi?
Olur.
Eğitmenden mi aynı zamanda?
Tabii ki de abi. Bu arada Osman abi pilot.
Pilot aynı zamanda.
Aynı zamanda çiftliği var. Global Protection Dogs.
Evet. Buraya gelmesindeki sebep ne?
İsim hakkı aldı abi Reef K9'un.
Evet.
Orada şu an yeni bir arazi falan yapılıyor.
İngiltere'de.
Tabii. Köpek takımlarını bile biz buradan göndereceğiz abi.
Çok iyi, çok iyi.
Hı.
Nereden duymuş abi mesela seni?
Bambaşka bir.
Çok merak ettim.
Brother, from where you hear us? You hear about Reef K9?
Reef K9 came across Facebook first.
Facebook'tan ilk önce.
Facebook, yeah, and then Instagram.
Facebook'tan.
Sonra Instagram'dan.
Next to Muzmuz TV. This is the first time I see.
Hı.
Remember the video you make with?
Yeah. Çok ünlü bir sayfa var Muzmuz TV diye.
Evet.
Meksiki'nin bir videosunu yayınlanmıştı.
Evet.
Bu arada onların YouTube şeyi de kapandı abi. Bizden habersiz video paylaşmışlardı.
He, gördüm abi, ben de haberim vardı.
Onlar copyright yediler.
Evet. Oradan görüyor, size ulaşıyor isim hakkı için.
Oradan Bu arada Meksiki 6 aylıkken yazdı, asla satmam dedi.
Vay be.
1 yaşında yazdı, satmam dedi. Sonra 2 yaşındayken tamam dedim. O sırada X'i hazırlıyordum biliyorsun abi.
Evet.
X mantar yedi, zehirli mantar, onu da öyle kaybettik.
Evet.
X olduğu için Meksiki'yi vereyim dedim. Zaten gider gitmez direkt şey ilk şeyinde, ilk yarışmasında İngiltere ikincisi oldu. Sonra hep 1 1 1 1 tamamladı.
Bu arada Max 2 diyoruz ama benim şahsi kanaatim burada köpek Max ve Max 2'den daha sanki biraz sert gibi abi.
Çok daha sert abi.
Çok da.
Bunu biz öyle yetiştiriyoruz.
Ama bunun ayarları senin elinde değil mi?
Tabii istersek düşürürüz ama istemiyoruz yani.
Evet.
<laughs> Düşürmek istemiyoruz.
Arkadaşlar yani şöyle bir ön tarafa geçelim abi müsaadenle. Alana girmeyeceğiz. Çok tehlikeli. Yani ben hayatımda böyle bir köpek kendim görmedim.
Size bazı videolar var, izletebiliriz bu arada. Ringle alakalı. Bu arada kötü adamlar kask giyiyorlar. Bir tane video var abi. Köpek direkt kaskı ısırıyor. Yani o kask olmasaydı adam ölürdü. O videoyu...
Bunda o zaman şey değil mi abi, hani direkt öldürmeye yani. Hani etkisiz hale getirme olayı yok sanki.
Abi bak bu köpekler spor köpeği değil. Hani önünde havlayacak da çadırın arkasına girecek de.
Evet. Çünkü bunlarda statü farklılıkları var arkadaşlar.
Hı.
Bu direkt ölüm ekibinden.
Evet.
Suikast köpeği yani.
Evet abi. Bu direkt
Arkadaşlar şöyle bir göstersene Mustafa'cığım bak. Bu arada şu şeyleri gördüğü an arkadaşlar Yani bu köpek bunu gördüğü an yok kaldırmayacağım lan, bak ağacın arkasından gizli gizli gösteriyorum.
Kaldırma.
Arkadaşlar şu onun için artık nasıl görüyor bunu bilmiyorum ama hani
Sadece o değil, herhangi bir şey abi, onsuz da.
onsuz olan bir tane video, onu da ekleyeceğim videoya.
Yo şimdi yapalım canlı abi. Bizde her şey şeffaf abi.
Yapalım mı? Kazaya kurban gitmeyiz değil mi?
<laughs> Gitmeyiz. Brother, let's make one natural aggressive without sleeves.
Without sleep.
Evet, şimdi ufaktan başlayacağız arkadaşlar. İnanın bak Max falan belki bundan daha serttir ama ben açıkçası bundan daha çok korktum. Çok gerildim. Az önce böyle bir yeltendi, şu bak 2 metre gibi bir mesafeden atladı arkadaşlar.
Bu Max morartmıştı.
Yine mor alacaksın ha.
Yok, ben spor yapıyorum ya.
O zaman al şunlar.
Hadi sen al hadi.
Yo al bak buraya yetişmez. Bak şuraya bak. Bunda yetişmez.
Böyle mi?
La geliyor bir anı.
Muhammed tut tut. Hayır. Şey yok yok. Tamam.
Gel yanıma gel Kaan.
O tarafa atlayınca ben de kafayı bir yere vurdum.
Altın dişler bunlar için. Bunun için.
He, bir sonraki bölümde Türkiye'de ilk arkadaşlar. Hakikaten belki duyduğunuzda inanmayabilirsiniz ama gerçek altın diş kaplama ve titanyum diş kaplama yapılacak bu köpeğe. Onun da sebebi şu: gideceği yarışmada kusursuz bir performans gösterebilmesi için, dişler daha iyi ısırabilmesi için o dişlerin biraz daha böyle revize edilmesi lazım. Çünkü birkaç kırık var uçlarında herhalde antrenman esnasında, ki bu tür köpeklerde de gayet normal.
Evet abi.
Bizim Lucky'nin de dişi kalmamış mesela.
Ona implant yapalım.
<laughs> Yapar mıyız?
Gerçekten istersek yapabiliriz ya. Bu arada diş hekimi olduğum için büyük bir avantaj.
Bu arada adam dişçi arkadaşlar, evet.
Plaklarını getirdik İngiltere'den. Altın ve titanyum karışım kaplamalar.
Yani çok ciddi bir maliyet. Çok ciddi bir şey aslında bunu yapmakta.
Aynen öyle abi.
Ya baksana daha yeni ektik, saçı şişti ya.
Oha, bok tam da çizgi ha.
He ya. Abi böyle bir şey yok ya. Bak düşün. Bir canlı matematiksel olarak senden daha alt sınıf bir canlı. Köpek yani. Arkadaşlar ölüm makinesi buradayken bile insanı öyle bir gerginleştiriyor ki. Gel yaklaş gel. Ya rahat ol. Şu an bak bir dakika.
Sen rahat çekersin yani.
Rahat ol. Lucky'yi düşün. Kolluğu gördün mü? Kolluğa gidiyor.
Zaten başka bir şey gitmez.
Tamam da bu kolluk falan bir şey anladığı yok ki bu.
Heh. Anlıyor anlıyor. Gel gel, bir şey olmaz.
Şimdi şey yapalım abi. Kolluksuz köpeğin bir insana karşı nasıl bir tepki veriyor? Yani bizim köpekler öyle. Sadece kolluk ısıran köpekler.
Bunu akın senden o zaman.
He? Ben niye deneyim oğlum, manyak? Allah Allah. <laughs> Bak şu an herhangi bir kıyafet olmadan, herhangi bir koruyucu kıyafet olmadan tamamen insana ne kadar öfke duyuyor onu gösterecekler.
Osman abi hakkını helal et.
Bak bak bak. Onun gidişinden arkadaşlar bak Mustafa gel gel gel.
Arkadaşlar yemin ediyorum böyle bir şey yok. Şimdi koruma kıyafeti eline aldı. Bak bırakacak mı abi oraya?
Bırakacak.
Ben Muhammed bak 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 bak. Of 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 Mustafa gel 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 bak.
Tam ısırmış abi.
Osman abi de çok profesyonel bir insan. Tekrar olacak mı?
Alacak bak mesela abi.
He.
Kolluk yanında.
Evet.
Bak kolluk yanında kolluğa gitmiyor.
Bak şu an kolluk orada arkadaşlar. Tekrardan insana direkt abi şu görüntüye bak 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 bak. Bak yine insana gidiyor arkadaşlar. Bak kolluk orada. Ulan bir yakalasa var ya. Bak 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 öfkeye bak bak. Sen var ya sen cinayete teşebbüs yapıyorsun. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya bak.
<laughs>
<laughs>
Abi şey yapalım istersen.
Heh.
Bir tane şeyli yapalım. Böyle gerçek hayat bir şey yapalım.
Nasıl?
Dün ben bir video paylaşmıştım. Hani gerçek baskın köpeği yapalım.
Evet.
Öyle bir şey yapalım mı?
Yapalım. Bu sahneden sonra mı?
Yalnız bir dakika Aziz, Aziz. Brother, one minute, one minute. Bak abi bu arada kolluklar ikisi de yanında takmıyor.
Ben de ona fark ettim. Yanımda olmasına rağmen direkt kişiye odaklanıyor abi. Bak.
Şeyi kopardı abi.
Şaka yapıyorsun.
Valla ipi kopardı.
Oo, iyi fark etti ha.
Köpeğe çok ciddi baskı yapacağız. Onu söyleyeyim. Çünkü bu görev yaptığı zaman bir terörist ya da bir başka şey köpeği sevmez ısırdığı zaman.
Evet.
Çok çok ciddi bir görev köpeği yapalım. Bağırmalar, çağırmalar, köpeğe olan baskılar, gerekirse bidonla bile vurmalar.
Evet.
Bunları yapalım abi. Daha ilerisini paylaşamayız yalnız, onu söyleyeyim abi.
Evet.
Ama şimdilik böyle bir şey yapalım ister.
Bu yapacaklarımız da yine resmiyette de bu köpeklerin eğitiminde yapılan hamleler, doğru mu?
Tabii ki de abi. Bu dünya
Yani askeriyede olsun, emniyette olsun vesaire.
çapında gerçek bir asayiş köpeği tek kolluk ısırmaz abi.
Evet. Evet. Of ya var ya arkadaş, şu dişler altın kaplama olacak. Dişleri bir göstersene tekrardan.
Uçları kırılmış ya.
Her biri var ya bir mermi ha, anladın mı? Tükenmeyen mermi.
Abi ne mermisi? 14'lü, 16'lı, bir tane mezun 17.
Evet şimdi arkadaşlar Osman abi kötü adam, tamam mı?
Mermi.
Yani terörist diyelim. Operasyonla onu orada etkisiz hale getirmek gerekiyor. Çünkü askerler, polisler vesaire içeriye tehlike yaratıp girmemek adına ilk başta köpeği salarlar. Köpek etkisiz hale getirir, daha sonra asker polis girecek. Şimdi bu ortam hazırlandı. Operasyon başlayacak.
Yani çok heyecanlı olacak. Bu arada Osman abinin yaptığı da büyük bir cesaret.
Aynen vallahi.
Yani onu da ayrıca tebrik ediyorum arkadaşlar. Ya ne işin var İngiltere'den buraya geliyorsun arkadaşlar.
Ya git işte orada.
Sen nereden buldun İngiltere'den buraya arkadaş?
Abi adam bizi buldu. Ben adam bulmadım ki.
Gerçi adam doğru bulmuştu.
Yo yo, ben onu diyorum işte Osman abi.
Canına susamış yani. <laughs> Evet şimdi başlıyor arkadaşlar. Haydi bismillah. Muhammed abi niye böyle bir ortam hazırlandı? Karmaşık. Bilinçli değil mi?
Tabii bilinçli. Hani buradaki farklı zeminlere basarsa bile köpek aynı tepkiyi verecek.
Ses, gürültü. Evet. Masa, sandalye vesaire ortamı gibi.
Aynen öyle.
Evet. Evet başlıyor arkadaşlar.
But first time make him aggressive.
Kapı kapandı.
Başlıyoruz. 3, 2, 1. Anybody there, come out! Anybody there, come out! Anybody
Welcome to my party, we're just getting started. Life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars,
Sana bir şey diyeyim mi? Osman abiye tebrik ediyorum. Muhteşem bir sahneydi.
Tekrarlıyoruz abi.
Çok iyiydi arkadaşlar. Çok iyiydi. Bu arada bunu var ya Hollywood sahnelerinde bulmaları çok zor yani. Doğru mu?
Kendileri bilir abi.
Aynen öyle. Evet şu an başlıyor arkadaşlar.
Ready? Are you ready brother? 3, 2, 1. Anybody there, come on! Anybody there, come on! Anybody sit down! Sit down! Sit down!
Bir şey diyeyim mi? Süperdi ya. <laughs>
Abi şurayı çek. Bravo boy. Isırmasını görüyor musun Hakan abi?
Çok çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Böyle bir sahne yok.
Ya.
Bu var ya, bu anlatılmaz ya. Şu atmosfer gerçekten. <laughs> Nasıl bir sahneydi? Bekliyor muydun böyle bir şey?
Abi efsane ya, biz nereye düştük bilmiyorum ki.
<laughs> Arkadaşlar çok iyiydi. Arkadaşlar köpeğin beden hareketlerini nasıl takip ettim?
Ya. I see, I see.
Hiçbir şekilde tedirginlik yoktu.
Yok abi.
Ama Osman abi de çok iyiydi var ya.
Abi adamın işi bu abi.
İşi bu harbiden.
O ringe köpekler hazırlıyorlar.
O ruhu var ya bize yaşattı. <laughs> Amandır.
Ya abi gözünü seveyim Arif abi sen.
Bu da Rob.
<laughs> Çok iyiydi, çok iyiydi.
Abi kafa yapısını görüyor musun?
Bu arada arkadaşlar bizim ya bütün olarak da çok iyi, bir de geniş bir köpek hakikaten.
Buradaki kasları görüyor musun?
Evet, gerçek kral çıktı arkadaşlar piyasaya. Ya bu var ya, bunun varlığı da güven veriyor ya.
Ama telefon. Tabii ki.
Vallahi abi beslemek olmaz.
Gölgesi yeter abi ya.
<laughs> Olmaz.
9 yaşındayım şu anda.
Arkadaşlar şimdi ikinci bir sahne yapacağız. Yani şöyle anlatayım. Biz oturacağız. Osman abi bize gelip selam verecek. Her şey normal gidecek. Yani normal.
Bu arada Osman abi montunu da yırttı abi. O kolluk görünmesin diye.
Şaka yapıyorsun.
Tabii.
Vallahi helal olsun. Bak adam ya var ya. Normal kıyafetmiş gibi görünsün diye arkadaşlar adam buradan montunu yırtmış. İşte bu işe gönlünü vermiş. Yani boşuna Osman abi demiyoruz. Şimdi biz böyle oturacağız arkadaşlar. Osman abi gelecek değil mi? Dışarıdan gelecek.
Evet, selam verecek.
Gayet normal selam verecek arkadaşlar. Adam sakince gelir. Mekana giriş yapar. Selam verir herkese. Sonra birden silahı çıkartır. Suikastını gerçekleştirir. Öyle bir sahne yapacağız. Bakalım Max o an nasıl bir tepki verecek. Az önceki psikopatı gönderdik. Kral geldi. Ama bu maşallah arkadaşlar. Bak şu an bu buradayken bir güven hissediyoruz abi. Ama diğer manyak, anladın mı? Hani
O köpek Reef K9'u hatta Türkiye'ye yurt dışında Avrupa'da çok iyi temsil edecek.
evet, temsil edecek.
Aynen de öyle.
Evet. Şimdi arkadaşlar sahnemiz başlıyor. Kazamız mübarek olsun. Hakkınızı helal edin. Şu Osman abi de gelsin de içinden geçelim ya. Alacağımız vardı, getirmedi.
Abi adam da sağlam adam yani öyle.
Ya bırak abi, sağlam olsa 2 ay üstüne yatar mı ya?
Gerçi bizde de Max var.
Gelsin bir gider yaparsa icabına bakalım abi.
Yapamaz.
Birazdan burada olur.
Yapamaz. Bu aslan varken kim ne yapabilir ya?
Geliyor abi, dur geliyor. Şimdi aramızda kalsın bu mevzu.
السلام عليكم.
Aleykümselam.
Aleykümselam Osman abi.
Parayı verecek dedi değil mi bugün?
İnşallah abi öyle demişti, bakalım. Merhaba, welcome.
محمد.
Oh.
السلام عليكم.
Aleykümselam.
كيف حالك؟
Elhamdülillah.
عبد العزيز.
Our brother.
شيخ السلام عليكم.
Eyvallah.
السلام. You okay?
Aleykümselam. Nasılsın?
Yeah, الحمد لله. الحمد لله. Let me sit here.
Abi siz böyle geçin de bir karşı karşıya
Yeah.
He buyur abi, buyur, buyur, buyur.
oturalım.
Thank you, thank you. <clears throat> السلام عليكم.
Muhammed abi bizim dil burada bitiyor. Şu alacağımızı bir sordu abi.
So I will translate.
Yes.
I'm his friend.
Aha.
He said that you have to pay for him a money. Will you bring the money?
This case is between me and him, أخي.
Ne diyor abi?
Bak sen karışma diyor. Bu benimle onun arasında diyor.
Bence Max de onun arasında olacak birazdan.
He's saying it will be between my dog and you.
أخي, I deal with so many dogs. This is nothing for me, والله.
Ben bir sürü köpek gördüm. Sizin köpeğiniz ne diyor?
Bence ona kararı Max verecek birazdan.
Max will decide it about that.
Birçok borcunu vermeyenlere Max imzasını attı biliyorsun.
A lot of people didn't pay and Max signature on them.
Akhi, where I come from, dogs is nothing. Wallahi.
Geldiğim yerde köpek hiçbir şey diyor.
Son bir düşünme anı verelim bence.
So I will let you to think and give you another chance.
Herkes son bir şansı hak eder.
Akhi, no. No. Because, listen,
Osman abi vereceksin o borcu ya.
I don't want it to get two more problems. Please.
Çok problem yaşatmayın bana diyor. Lütfen.
Ya bak İngiltere'den gelmiş ama yani bize de burada posta koymasın yani.
But the issue is between me and him. You know, it's very complicated.
İş benle onun arasında ve çok sıkıntılı süreçler geçiriyorum diyor. Kimse karışmasın.
He's making me angry.
Bak rica ediyorum şu masada şu borcunu verecek abi.
Akhi, he's making me angry. He's making me angry, Akhi.
Beni sinirlendiriyor diyor.
Bak 2 aydır ben bunun peşinde koşuyorum.
Why, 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 why?
Ne diyor? Bekle biraz diyor.
2000 pound borcu vardı Allah aşkına yani.
Listen. You get out. Get out!
Hey!
Abdulaziz, you get out!
Hey!
Get out!
Hey Max Ateş!
Ateş!
Bravo Max! Hey!
Ya!
Come down! Come down!
Oh, sorry!
Come down! Hey!
Oh, sorry! Oh!
İşte borcunu vermemenin sonu arkadaşlar.
Come down!
Yani ilk başta uyarmıştık insan gibi.
Bravo Max!
I'm sorry, Mohammed.
Bravo Max!
Bak şu an tövbe ediyor arkadaşlar.
Yay! Bravo Max!
Şu an yalvarıyor ama her şey boş.
Yeah! Super! Bravo Max!
Oh, fuck! Get him off!
Yeah, good boy!
Take him off! Take him off!
No, you will say Toba.
Take him off!
Ya ne oldu?
Toba!
Verecek miymiş?
Vereceğim diyor. Will you pay?
Tövbe ediyor mu?
Will you pay or not?
I will pay!
Vereceğim diyor.
Şu masadan kalkmadan vermesi gerekiyordu.
Oh,
You will pay before stand up from this table.
Everything. Take my phone, I'll give you the PIN number.
Ben şu an para istemiyorum. Ben canlı istiyorum.
Oh, PIN number, go to my bank.
Telefonlarımı alın diyor.
Hayır, ben canlı istiyorum abi.
Oh,
Telefonumu al ve pin kodumu vereyim, bankadan havale yapın diyor.
Tamam, o zaman olur. O zaman olur.
Okay. Bravo Max. Come Aziz, catch him.
I'm sorry. Oh, I'm sorry. Oh.
Bir kardeş daha borcunu bu şekilde ödemek zorunda kaldı maalesef. Böyle olsun istemezdik. Ama 2 aydır bana 2500 pound borcu vardı. Kahrolasıca vermedi. Ve bu sahnenin yaşanmasını kendisi istedi arkadaşlar. Ben paraya çizik attım. Bedelini canıyla ödedi. Muhammed abi teşekkür ediyorum. Yine bir...
Rica ederim abi, her zaman. Yine bir alacağın olursa Max hazır abi.
<laughs>
<laughs> Ro da hazır abi. Ro direkt öldürür abi bu bir.
Ama bir şey diyeyim mi? Ya Osman abi çok iyi oynuyor ya. Çok iyi oynuyor.
Amoli.
Bir tebrik edeyim gene gel. Gel bir helalleşelim. İngilizce'de neydi helalleşmek?
Bak bak koluna bakın.
<laughs> Bir sıkıntı oldu mu?
Do you have any problem in your hand? Okay.
No, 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 no. I presented properly this time.
Bu sefer kaçtım diyor.
Kaçtı değil mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi verecek miymiş ya borcunu?
Will you pay ahi now?
I will pay. Will.
Yes diyoruz bak <laughs> bankadan.
Çok iyiydi.
No problem.
It was really good.
I don't want this dog to bite me in real life.
Bir daha hayatımda bu köpeğin beni ısırmasını istemiyorum diyor. Tip eşkal endam da tutuyor abi.
Burada modunu yürekten yaşayan tek bir kişi var aslında, o da Max.
Aynen abi.
Yani o rol olduğunu bilmiyor yani. O gerçek bir sahnede olduğunu sanıyor.
Yok. Yok abi. Yok.
Evet.
Zaten abi sen dediğim gibi şeyi de montunu da yırttı.
Evet.
Orada kolluk görünmesin diye.
Görünmesin diye, aynen öyle.
Sadece
Yani şu an gerçek bir karakter olmuş olsaydı, yani gerçek bir karakter derken atmosfer gerçek olmuş olsaydı, rol olmasaydı belki de büyük hasar bırakabilir değil mi kolda?
Tabii ki de. He's saying if it was real and he didn't wear sleeve, what would happen? <laughs>
Ya.
Hospital or dead.
Yani direkt uzuv kaybı arkadaşlar.
Ya hastane ya da ölüm diyor.
Kesinlikle öyle. Allah kimsenin başına vermesin. Borcunu da vaktinde getireydi yani.
So ahi, he say you have to learn that you will pay in your time.
Everybody will be paid.
<laughs> Herkes borcunu zamanında ödemesi lazım.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar çok güzel bir gün oldu. Çok güzel video oldu. Yani bak normalde bu köpekler, şuraya bir geçeyim. Bak ne kadar saf, gariban. Gel gel Mustafa bak. Elime alsam bir şey yapar mı Muhammed abi?
Nereye abi?
Şu.
Çok sıkıştırmadan olur.
Bak çok saf. Şuna bak hele. Sanırsın sokaktaki bir gariban köpek arkadaşlar. Değil mi? Öyle duruyor. Ama bunların içinde bir canavar yatıyor. Girsem bir şey yaparlar mı?
Yok yok, bir şey yapmazlar abi ya.
Bak bak bak. Bak hırlıyor değil mi? <laughs> Abi bak hemen olayı anlıyor arkadaşlar. Aferin oğlum sana. Bravo Max. Bravo Max. Yani var ya bu köpekler bence ruhsat karşılığında verilmesi gerekiyor. Güzel bir gün oldu. Muhammed abiye teşekkür ediyorum. Osman abiye teşekkür ediyorum. Aziz Bey'e hakikaten kalben teşekkür ediyorum. Buradaki atmosfer bir manevi kardeşlik, dostluk olan bir yer. O yüzden de her geldiğimizde büyük keyif alıyoruz. Köpekleri zaten anlatmaya gerek yok. Bütün sahneleri gördünüz. Abi buradan demek istediğim bir şey var mı?
Herkes kendine iyi baksın.
Evet.
Tekrar tekrar çok çok geçmiş olsun.
Bütün herkese de geçmiş olsun arkadaşlar. Burada bayağı bir kişi senin yanında konaklıyor herhalde. Depremden dolayı.
Burada 9 kişi, diğer tarafta 14 çocuk ve 6 aile var abi.
Evet. İyi, Allah razı olsun abi sizden de.
Eyvallah.
Osman abi ne söylemek ister?
Do you wanna say something?
Yeah, it's been a great experience.
Çok güzel bir tecrübeydi.
Evet.
Yeah, especially the hospitality. I feel like a family.
Buradaki misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ederim. Kendi ailemin yanında gibi.
Biz de dilini anlamıyoruz ama o kalbindeki sıcaklığı hissedebiliyoruz.
He say, "I don't understand your language, but I feel the heat in your heart."
Alhamdulillah. And dogs, they're well looked after. They're good dogs, well bred. Yani special, special dogs.
Bence dünyanın en iyi kanatları, çok özel köpekleri burada diyor.
Evet. Eyvallah. Teşekkür ederim. Thank you.
And thank you for coming as well.
<laughs> Eyvallah.
Nice to meet you, inshallah.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Bir sonraki videonun konusunu özet geçeyim hemen. Muhammed abinin o psikopat köpeği vardı ya, zırdeli arkadaşlar. Onun <laughs> dişlerine altın kaplama yapılacak. O sahneleri de izlemek istiyorsanız abone olabilirsiniz.
Alo.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.